Yılbaşı yaklaşıyor. Polis denetimlerinin ağırlığı kaçak alkol, sahte içki üzerine veya alkol üzerine. İstanbul'da yılbaşı öncesi alkol satışı yapan işletme ve eğlence mekanlarında denetimler sıklaştırıldı. otuz dokuz ilçede eş zamanlı operasyon yapıldı ve sekiz yüz personel katıldı.
İşletme ruhsatları kontrol edildi, alkollü ürünlerin bandrolleri incelendi, temizlik ve hijyen denetimi de yapıldı. İstanbul İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri yılbaşı öncesi alkollü ürün satan işletme ve eğlence mekanları denetledi, denetlemeye güvenlik güçleri de katıldı.
Ramazan Bayramı öncesi e, olduğu gibi işte Ramazan Bayramı öncesinde tatlı üreten yerler, Kurban Bayramı öncesinde işte kasap kasaplar, e, et ürünleri üreten şey, e, işleme yerlerini denetlediğimiz gibi yılbaşı öncesi de alkollü mekanları, eğlence mekanlarını e, denetimlerine hız veriyoruz. Daha önceden de yapmıyoruz, yapıyoruz.
otuz dokuz ilçede eş zamanlı yapılan denetimlerde sekiz yüz personel görev aldı. Nişantaşı'ndaki işletmelerin ruhsatları, satışı yapılan ürünlerin bandrolleri ve iş yerlerinin hijyen kurallarına uyup uymadıkları kontrol edildi. Denetimlere katılan İstanbul İl Tarım ve Orman Müdürü Ahmet Yavuz Karaca, yılbaşına yaklaşılırken otuz dokuz ilçede denetimleri artırdıklarını söyledi.
yedi gün yirmi dört saat esasıyla otuz dokuz ilçe müdürlüğümüzle beraber denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Gıda denetimlerini, halkımızın güvenilir gıdaya e, erişmesi için bu zincirin bütün halkalarını, denetimlerini ve kontrollerini yapıyoruz. sekiz yüz denetçimiz de otuz dokuz ilçemizde.
Karaca, yıl içinde yapılan denetimler hakkında da bilgi verdi.
Bu kapsamda e, İstanbul genelinde zaten yaklaşık olarak iki yüz otuz beş bin denetim bugüne kadar gerçekleştirdik.
Dönüşte İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in bir sosyal medya mesajından söz edeceğiz. Bu altılı masa konusunun ortamında adaylık mevzu bir türlü bitmiyor, devreden çıkmıyor. Muhalefetteki yoğun bir kitlenin ya bunu bırakın aslında ne yapacağınız üzerinde ağırlıklı olarak durun demelerine rağmen. İşte Meral Akşener'e gelen bilgilere göre aday ol mesajları gitmiş. O da kısa bir yanıt vermiş.
Endişelerinizi anlıyorum. Mesajınızı aldım.
Bu sözlerle seslendi gençlere, kendisine yapılan adaylık çağrılarına yanıt verdi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener sosyal medya hesabından paylaştı mesajını. Kendisine gönderilen bin beş yüzden fazla elektronik postayı ekibiyle incelediğini söyledi. Endişelerinizi anlıyorum dedi.
Şundan emin olun, bunu bir söz olarak kabul edin. Ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı altını, altılı masanın önerdiği isim olacak. Hiç merak etmeyin, çok az kaldı.
Özellikle ortak aday vurgusu yaptı İYİ Parti lideri o videoda. Arka planda Musa Eroğlu'nun seslendirdiği Yolun Sonu Görünüyor türküsünün çalması dikkat çekti. Güçlendirilmiş parlamenter sistemde başbakan olmak istediğini defalarca vurgulamıştı Akşener. Kendi partisinden de yapılan aday ol çağrılarına ise karşı çıkmıştı.